Yeşillik.
Evet arkadaşlar, şimdi odamızdayız. Odayı kısaca hemen göstereyim. Burası duşluk, küçük bir duşluk. Hemen yanında klozet var. Aynası da var bu şekilde. Burada havlular, gerekli ekipmanlar, diş macunları vesaire her şey var. Her şey düşünülmüş. Şimdi odanın diğer kalan kısımlarını göstereyim. Burası muhtemelen bir elbise dolabı. Evet. İçinde montlarımız var. Burası odamız. Tek kişilik bir yatak. Yanında hemen iki kişilik bir yatağı var. Aydınlatması gayet yeterli. Şurada bir televizyon. Ve kocaman da bir ayna var. Şöyle göstereyim size. Eşyalar, valiz ve dışarısı tabii ki de. Çok güzel bir manzara. Gerçekten bütün pist ayağımızın altında.
Tekrardan merhabalar. Şu an otelin restoranındayız. Her Türk gibi biz de yemek sırasına geçtik ve masada boş kalmayacak şekilde masayı doldurduk. Ee, siz de görüyorsunuz ki e, portakal suyu, tavuk, bamya, e, gerekli soğuk mezeler vesaire her şey var.
Lahmacun, pide.
Tam bir e, Türk masası oldu masamız. Şimdi yemeği yiyeceğiz. Yemeği yedikten sonra e, oteli keşfetmeye başlayacağız. Şimdi dışarıda müthiş bir fırtına var. Şu an saat yaklaşık olarak dokuz ve bu fırtınayı göstermek istiyorum.
Ön Bey.
Evet. Evet, şimdi e, Kartal Kayası, Kartal Yuvası.
Kartal Yuvası'na gidiyoruz.
Yuvası denilen o yere gidiyoruz.
Evet, en tepe.
E, tepede nokta bir yerde ve e, hemen ücretlerden bahsedelim.
Gidiş dönüş bir kişi yetmiş lira. Telesiyej.
yetmiş liraya bir kişi mal oluyor. İki kişi yüz kırk lira arkadaşlar.
Aynen, biz yüz kırk verdik şu an.
Tabii fiyatlar koronadan dolayı inanılmaz pahalı. Ee, otellerin doluluk oranları da zaten çok fazla yok. Şu an sezon değil gerçi ama.
Kızak fiyatlarını falan da.
Evet. Kızak fiyatları, e, bir kızak yüz lira. Kayak takımı gün boyu, hayır.
Bir saat. Kızak bir saat yüz lira.
Kızak bir saat yüz lira ama bir buçuk saate kadar çıkarabilirim dedi. Ee, kayak takımları yüz elli lira. Hocadan ders almak istiyorsanız eğer bir kişi dört yüz elli lira bir saati, iki kişi altı yüz liraya toplam altı yüz liraydı sanki, öyle hatırlıyorum.
yedi yüz lira değil miydi? altı yüz lira mıydı?
Ha, maliyeti var.
Ben de yedi yüz.
Ee, onun haricinde fiyatlar yüksek.
Fiyatlar çok yüksek. Çok yükselmiş.
Yani biz yüksek bulduk açıkçası.
Evet.
Tercih sizin tabii ki de.
Yani iki yıl önceye göre felaket artmış.
Evet, iki yıl önce fiyatlar bu şekilde değildi.
Aynen, çok çok iyiydi.
Mesela bu telesiyej iki yıl önce yirmi liraydı.
yirmi liraydı.
Evet.
Aynen yirmi liraydı.
Ee, şu anda fiyatı otuz beş lira olmuş ki tek sefer tek kişi otuz beş lira. İki kişi e, çift sefer yüz kırk lira toplamda bir para ödedik.
Aynen.
Neyse, değer mi? Bilmiyorum, yorumu size bırakıyorum.
Yani yılda bir defa yapıldığını düşününce.
Şöyle bir manzaraya bakın.
Evet.
Değip değmeyeceğini arkadaşlar siz karar verin.
Ama Aralık ayında bu şekilde bir kar var. Bayağı var yani.
Tamam. Aralık ayında. Genelde arkadaşlar burada e, kar Kasım'ın sonu gibi başlıyor yağmaya ve Mart'ın e, ortalarına, sonuna kadar gidiyor.
Sonu. Sonuna kadar gidiyor.
E, şu anda hatta ufak ufak kar damlaları görünüyor mu bilmiyorum ama yani çok nadir görülebilecek manzaralardan bir tanesi.
Hem güneş de var.
Havada güneş var ve kar yağıyor.
Ve kar yağıyor. Çok güzel.
Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. E, tabii yani Ege'de yaşamış olmanın vermiş olduğu <laughs> durumdan kaynaklı olarak.
Evet, sen Ege'li bilmezsin. Ege'yi nereden bilirsin?
Hmm, değil mi? Ege'li ne bilsin. Şöyle göstereyim size.
Biz bilirsek Bursalılar bilir.
Gerçekten gerçekten çok güzel.
İşte. Aynen.
Evet, şu an telesiyejle en üst noktaya çıktık. Gerçekten çok yüksek bir rakımdayız. Burada bir sürü kafeteryalar var. Ee, onun haricinde de arkadaşlar rahatsız olduğumuz bir durumdan bahsetmek istiyorum ki ee, burada inanılmaz sayıda e, Arap turist var.
Evet. Her yerde.
O kadar çoklar ki ben kendimi burada azınlıkta hissettim. O derece Arap turist var.
Türkçe konuşan yok gibi bir şey.
Ve her yerde Arapça tabelalar var.
<chuckles>
Her şey Araplara yönelik olmuş.
Evet.
Ee, yani tek tük böyle Türk. Birkaç tane Azeri gördüm. Birkaç tane Türk gördüm. Onun haricinde genelde Araplar gelmiş buraya. Şöyle de göstereyim size hatta.
Evet.
Burada fotoğraf çekiliyorlar. İşte foto, foto şöyle gösterelim.
Şu tarafı gösterirsin bak. Turlarla geliyorlar. Fazla turla gelen var.
Valla neyle geldiklerini bilmiyorum ama inanılmaz çok sayıdalar.
Onu söyleyebilirim. Ve burada fotoğrafçılar var. Böyle manzara fotoğrafı çekmek isteyen fotoğrafçılar var. Arap turistleri görünce e tabi bu dayanılmaz fırsata karşı koyamıyorlar. Ve bir an önce onları fotoğraflamak istiyorlar. <laughs>
Daha doğrusu iyi para kazanıyorlar bence onlardan.
E, yani muhtemelen iyi para kazanıyor. Hatta bizim Türk olduğumuzu e, düşündükleri için bize fotoğraf çekilir misiniz diye sormuyorlar bile. <laughs> Sorun değil. Biz kendi kameralarımızı zaten yanımızda getirdik. E, her türlü görüntüyü kendimiz kaydedebiliyoruz. <sighs> Başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Telesiyej bu arada çok eğlenceli ve keyifli oluyor telesiyej yolculuğu.
Evet.
Bir on dakika falan sürüyor. İstersen şöyle göster bak hayatım. Şu taraftan.
Hı hı.
Yavaş bir hızla gidiyor. Ve çok güzel. Bir on on beş dakika sürüyor. Eğlenceli, güzel.
Hı hı.
Denemenizi tavsiye ederiz. Karina Otel.
Hı hı.
Şuradaki
Hangisi Karina? Ha, şuradaki.
üçgen olan var ya.
Gördüm.
Orası Karina Otel.
Şurada.
Oraya da gelmeyi düşünüyorduk.
Son anda fikir değiştirdik.
Son anda Trend Life'a kaydık. O yani gelseydik oraya şey yapacaktık, yerleşirdik. Ama bence burasının yeri daha güzel, daha merkezi. Şu an kaldığımız otel. Karina biraz daha köşede kalıyormuş. Trend Life biraz daha pistin ee, şey orta yerinde açıkçası. Daha konum olarak güzel oldu. Bizim Trend Life'te kalmamız. Otel de güzel. Beğendik.
Karşısı neresi? Kartal Yuvası.
Kartal Yuvası.
Burası.
Ee, burayın yani tam adı, e, Karkay, pardon. Karkay adı. Hatırlayamadım bir an.
Hı.
Ama Kartal Yuvası daha büyük. Karkay biraz küçük bir kafeteryası var.
Evet, evet. Evet.
Kartal Yuvası'nın alan çok daha geniş. Hem açık oturma alanı var hem kapalı var. Burada sadece kapalı bir alanda oturma yeri var.
Think that I know too much, but now it's never too much. Because when push comes to shove, girl, just trust I won't get sick of us. You my salty crush. Uh, I'm doing something different. Your name's been on my tongue. My cup's been looking fuller. You're picking up my.
Hızlı hızlı. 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 Biraz daha.
Aa, hayatım bacaklarım çok acıyor.
Biraz daha. Olabilir.
No.
Ya şuradan düz yoldan gelsin oraya. Taze karın içine girdin.
İnsanlara çarparım diye korktum.
Bir şey olmaz, gel.
Ay yok.
Olmadı mı?
Evet, bugün artık otelden ayrılıyoruz. Bu oteldeki son günümüz. Ve, e, sizlere otelde hoşumuza giden ve gitmeyen şeylerden bahsedeceğim. Ve bir de Uludağ'da ucuza tatil nasıl yapılır kısaca ona da bahsetmek istiyorum. Şimdi, e, arkadaşlar Uludağ'a gelmenin iki tane yolu var. Bir tanesi kent meydanından kalkan otobüslerle, e, teleferik yoluyla gelmek ki bu dolmuş da olabilir.
Ya da dolmuş da olabilir. Dolmuşlar da var.
Bu biraz daha, e, garanti bir yol. Diğer bir yol da hmm, kendi şahsi arabanızla gelmek ama kendi şahsi arabanızla gelmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü yollar çok virajlı ve sürekli kapanıyor. E, yolda kalma ihtimaliniz çok yüksek. Bunun için, e, teleferiği kullanırsanız, e, buraya daha güvenli bir şekilde gelirsiniz. E, hemen teleferik fiyatlarından bahsedeyim, e, sizlere.
Bu arada araya girebilir miyim? Teleferikle gelmek isteyenler e, yolun belli bir kısmı kadar kendi araçlarıyla gelip teleferiğin e, büyük bir otoparkı var. Orada otoparkta araçlarını bırakıp oradan teleferikle de geçebilirler.
O anda kullanabilirler. Hı hı.
Yani illa teleferiğe dolmuşla minibüsle ulaşmak zorunda değiller. Kendi araçlarıyla da teleferiğe gelip araçlarını otoparkta muhafaza edebilirler.
Evet.
Çünkü çok büyük bir otopark var.
Aynen. Onun haricinde biz otelimize, e, giriş yaptığımızda, e, bize oda seçme imkanı sundular. E, manzaraları odaların değişik değişik. Bu güzel bir şey. Biz tabii önü açık olan pisti tam gören bir odayı tercih ettik. E, ve, e, kar da yağdığı zaman ışıklarla beraber gerçekten çok güzel bir görüntüsü vardı odanın. E, yemeklerden bahsetmek istiyorum biraz. E, yemeklerde seçenekler çok fazla yok. E, ama yemeklerin tatları genel olarak orta seviyede. E, kötü denilemez, iyi de denilemez. E, kahvaltılar çok güzeldi, yeterliydi. E, onun haricinde arkadaşlar sıcak su imkanı çok güzel. E, her yerden sıcak sular gelebiliyor, akabiliyor çeşmelerden. E, hemen, e, otelimizin yanında kısa bir pist var. O piste, e, kay, neresiydi adı neydi?
Karkay.
Karkay denilen bir tepe.
İyi çıkıyor o pist.
Oraya, e, telesiyejle çıkabiliyorsunuz.
Hı hı.
E, onun haricinde biz burada, e,
Toplam maliyetlerden bahsedebiliriz. Ödediğimiz.
tamam.
Yani örneğin gelmeden önce rezervasyon yaptırdık. Biz yaklaşık e, bir buçuk ay kadar önce rezervasyonumuzu yaptırdık. E, bize e, bir gece iki kişi her şey dahil delüks odada kaldık. Standart odanın biraz daha genişi diyelim.
Evet.
E, işte oda seçme imkanıyla beraber bin yüz T L e, ödedik. Bir gece her şey dahil ücreti bu.
Aynen.
E, yalnızca alkol yok otelde. E, alkolsüz bir otel.
Alkolü dışarıdan kendiniz de getirebilirsiniz.
Kendiniz getirebiliyorsunuz, evet.
Aynen.
Onun dışında teleferik ücretlerini anlatabilirsin istersen.
Teleferiğe, e, Tek yön, tek kişi altmış beş lira fiyat ödüyorsunuz.
Hı hı.
İki kişi olursa fiyat yüz otuza çıkıyor.
Dönüşle beraber iki yüz altmış ödeyeceğiz.
O fiyatları buluyor ee, arkadaşlar.
Hı hı.
Yani iki yüz altmış T L'yi bir kere gözden çıkartmak gerekiyor. Onun haricinde telesiyeje, yani en tepe noktaya burada ulaşmak için ödediğimiz, e, miktar da kişi başı otuz beş T L'ydi. Yanlış hatırlamıyorsam.
Çıkış dönüşle beraber yetmiş.
yetmiş yüz kırk T L'ye mal oluyor iki kişi. E, en tepe noktasında bir, e, restoran tarzı bir yer var. İşte orada ekmek arası, e, sucuk ya da ne bileyim o tarz, e, yiyecekler bulabiliyorsunuz.
Köfte, salep, böyle şeyler var işte.
E, genel olarak otelden memnun kaldık. Temizliği, hijyeni gerçekten güzel. Eşyalar çok yeni.
üç yıllık bir otel bu arada. Çok yeni bir otel.
Eski bir otel değil, üç yıllık bir otel.
Çalışanlar çok güler yüzlü. Genel olarak iyi. O hizmetten de memnun kaldık.
Peki ULUDAĞ'da nasıl ucuza tatil yapılır? Hemen ondan da bahsedeyim. Bugün, e, Aralık'ın on beşi arkadaşlar. Biz, e, tam bir ay öncesinden rezervasyon yaptırdık otele. Bir gece konaklama fiyatı olarak bize bin yüz T L fiyat önerdiler. Biz de bu, e, fiyatı kabul ettik. bin yüz T L üzerinden günlük otele girişimizi başlattık. Kaç gün kalacağınız artık size bağlı. Onun haricinde, e, şimdi mesela kayak malzemelerinden bahsedeyim. Kayak takımlarından. E, kiralamak yüz elli T L. E, özel ders dört yüz elli T L. iki kişi yedi yüz T L. E, biz bu yolu kullanmadık. Biz, e, küçük bir kızak ki-, kiraladık. Kızakla tepe noktasına çıkıp tepe, tepe noktasından in, e, neyse buraları sileceğiz zaten.
İki kişi de kayabiliyoruz. Bu arada kızak küçük dedin ama küçük değil çok. Gayet iyi, iki kişi oturabiliyordu.
Yani iki kişi de oturulabiliyor, sorun değil. E,
Saati yüz liraydı kızağın.
kızağı saati yüz liradan kiraladık. Onun haricinde, e, teleferiği kullanmak her zaman, e, normal arabayla gelmekten çok daha u-, ucuza mal oluyor. Ve daha güvenli bir yol olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar, e, rezervasyonlarınızı bir iki ay öncesinden yaptırırsanız ve alkolsüz otelleri tercih ederseniz bu size bir artı olarak daha, e, ucuz olarak sizin tatilinizi yapmanıza olanak sağlayacaktır.
Alkolünüzü kendiniz de dışarıdan getirebiliyorsunuz bu arada. Alkolsüz otel tercih ettiğinizde.
Hı hı.
Otellerin öyle bir imkan sağlıyorlar.
Evet. Onun haricinde de, e, zaten burada yediğinize içtiğinize para vermiyorsunuz. Otelin her türlü imkanı var. E, fakat dışarıda kendiniz işte sucuk ekmek ya da ne bileyim sıcak şarap tercih etmek isterseniz onun da belli başlı fiyatları var. E, onları da ödeyerek, e, daha farklı seçeneklere ulaşabilirsiniz.
Tamam hayatım, bunu da gel. Son olarak şuna da değinmek istiyorum. E, bizim için güzel bir tatil oldu. Eşimle beraber e, iş ortamından biraz uzaklaşmak bize iyi geldi. E, hepinize buraya gelmeyi, bu atmosferi görmeyi tavsiye ediyorum. E, ve hepinize mutlu günler diliyorum. Buna benzer videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.